Birisi sadece metal kartlarla oyna demiş. Benim arenam çok az metal kart olsa da bir şekilde kazanmaya başardık. Karşımızdaki çok iyi değildi zaten. Ben burada full savunma oynayıp iki x'te oynayacağımı unutuyorum. Bu yüzden saçma salak sağdan şey basıyorum. Ee, iki x'i bekliyoruz. Full savunma oynayacağım. Adam zaten iyi bir oyuncu da değil. Direkt domuz biniciyi savunuyoruz. Şövalye falan deniyor ama bu maç her türlü alacağız yani. Şu şekilde ama ateş topunu çok iyi kullandı adam. Çok easy bir şekilde aldık bu maçı. Başka görev vermek isteyen yazsın.